Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir'den altmış dokuz doksan beş fiyat etiketiyle almış olduğum PİRANHA marka doksan dokuz elli sekiz kablosuz kulak içi kulaklığın kutu açılışını ve ürün incelemesini yapacağız. Sizin de gördüğünüz gibi kutumuzun ön yüzünde PİRANHA markasının logosu, ürünün resmi ve ürünün kodu yer almakta. Yani doksan dokuz elli sekiz kablosuz kulak içi kulaklık. Ürünümüzün kutusunun arka tarafında ise PİRANHA marka logosu, ürün görseli, ürünümüzün özellikleri, Made in P R C yazısı yani Public Republic of China, Çin malı olduğunu gösterir ibare, iOS ve Android işletim sistemlerinde kullanabildiğine dair ibare yer almakta. Gelin ürünümüzün özelliklerini hep birlikte görelim. Ürünümüz kablosuz bağlantı ile telefonlara bağlanabilmekte, sesli aramalarda kullanılabilmekte, müzik çalarda kulaklık olarak kullanılabilmekte. Ürünümüzde ekstra bas özelliği mevcut, mikrofon olarak kullanılabilmekte ve şarj edilebilir olduğu belirtilmektedir. Şimdi ürünümüzün kutu açılışını gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi kutumuzu açtık. Kutumuzun içinden ürünümüz çıkıyor. Bir adet kulaklığımız. Ürünümüzün alt kısmından bir adet kullanma kılavuzu. Gördüğünüz gibi PİRANHA marka doksan dokuz elli sekiz kablosuz kulak içi kulaklığın kullanım kılavuzu. Burada garanti belgesi de var. Ve bir adet de micro U S B şarj kablosu bulunmakta. Bunun dışında kutumuzdan herhangi bir şey çıkmıyor. Adaptörümüz yok. Adaptörümüzü kendi kullandığımız telefonun adaptörünü şarj etmek için kullanacağız. Kablomuza bakalım. Kablomuz yaklaşık on on beş santim uzunluğunda bir kablo. Bir tarafı micro U S B, bir tarafı ise normal U S B girişli porta sahip. Ürünü poşetinden çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz gayet şık bir kutuya sahip. Üzerinde PİRANHA markasının logosu yer almakta. Burada, e, mavi ışıkların yer aldığı, şarj edildiğini gösterir bölüm yer almakta. Arka kısmında ise PİRANHA markasının logosu bulunmakta. Yine Made in P R C yani Çin malı olduğunu gösterir kısım bulunmakta. Diğer kısmında ise gördüğünüz gibi micro U S B girişi bulunmakta. Biraz önce gösterdiğim kabloyla buradan kendi telefonunuzun adaptörüyle şarj edebilirsiniz. Ön tarafında ise şurada küçük bir tırnak yer alıyor. Buradan kapağını kolaylıkla açabiliyorsunuz. Evet, ürünümüzün kapağını açtığımızda bizi böyle bir ürün karşılıyor. Gördüğünüz gibi iki adet kulak içi kulaklık, kablosuz kulak içi kulaklık bizi karşılıyor. Ee, şimdi bunları kutusundan çıkartalım. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi kulaklıklarımızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi kulaklıklarımız kendisi Açıldı. Kırmızı mavi ışıkları görüyorsunuz. Bunları eğer açılmadıysa iki saniye üzerinde basılı tutarak kendiniz de açabilirsiniz. Bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor. Kapatmak isterseniz de yine iki saniye boyunca basılı tutarsanız kapatabilirsiniz. İkisini aynı anda basılı tutmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz şu anda kapandı. Tekrar açmak isterseniz iki saniye boyunca üzerine, yani basma tuşlarına basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi ürünümüz tekrar açıldı ve ürün şu anda kullanıma hazır. Bunları bir kenara bırakalım. Ürünümüzün kutusunda gördüğünüz gibi iki tane yuva bulunmakta. Üzerine bir tane e, kutuyu, yani şarj etme kutusunu kapatıp açan bir düğme bulunmakta. Left, right kulaklıkları yerleştireceğimiz iki tane bölüm bulunmakta. Ve burada da e, kulaklıklarımızı şarj eden birimleri yer almakta. Onun dışında gayet güzel, kullanışlı, şık bir kutusu var. Gördüğünüz gibi küçük, her yerde taşıyabileceğiniz, kullanabileceğiniz şık ve güzel bir kutusu var. Bu kutunun avantajı, kulaklıkları içine koyduğunuz anda eğer kutunun şarjı varsa kulaklıklarınızı şarj ediyor. Eğer kutunun şarjı yoksa biraz önceki gösterdiğim kablo ile beraber adaptörü kullanarak kutuyu şarj edebiliyorsunuz. yüzde yüz doluluğa ulaştırdıktan sonra kulaklıklarınızı herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan bu kutuyla beraber şarj edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklıklarımıza yakından bakalım. Şu anda kulaklıklarımız kapalı. Açmak için dediğim gibi veya kapatmak için iki saniye açma kapama tuşları, yani şu bölümlere basmanız yeterli. Üzerinde çok güzel basit kulak içine yerleştirilme bölümleri var. Şarj edilme bölümleri var. Right left yazısı, yani sağ ve sol kulaklığa takılabildiğine dair ibareler var. Gayet güzel, kullanışlı ve şık. Yani altmış dokuz doksan beş fiyat etiketine göre bence gayet şık ve güzel görünüyorlar. Kulaklıklarımızı kutusuna yerleştirdik. Şu anda kulaklıklarımız kutu tarafından şarj edilmekte. Kulaklıklarımızın üzerindeki kırmızı ışıklar bize bunu anlatıyor gördüğünüz gibi. Kulaklığımızın kutusunun da şarj edilmesi gerekiyor. Görüyorsunuz burada kulaklığımızın kutusunun şarj göstergesi var. Yani dört kademeli bir birim var ve üçü yanıyor. Kulaklığımız şu anda kutu tarafından şarj ediliyor. Kulaklığımızın kutusunun şarjı bittiği zaman biraz önce gösterdiğimiz micro U S B kablosuyla beraber rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Ben gayet beğendim. altmış dokuz doksan beş fiyat etiketine sahip bir kablosuz kulak içi kulaklık için gayet güzel, şık ve kullanışlı. Yani bundan daha iyisi de sanırım bu fiyata olamaz diye düşünüyorum. Ben memnun kaldım. E, siz de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu tür videoların yine gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. En kısa zamanda cevaplandıracağım. Bu ürünün Bluetooth'la telefonla nasıl eşlendiğine dair videom olacak. Bu da videonun sonunda bunu da bulabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, burada yapmanız gereken çok basit. Önce telefonumuzun Bluetooth'unu açmak, daha sonra kulaklıklarımıza iki saniye basılı tutarak kulaklıklarımızı açmak. Bluetooth ayarlarımızdan yeni cihaz eşleye basıyoruz. Burada telefonumuz tarafından eşlenebilecek cihazların isimleri listeleniyor. Gördüğünüz gibi hemen PİRANHA doksan dokuz elli sekiz kablosuz kulak içi kulaklık karşımıza çıktı. Eşlensin mi deniyor? Eşle diyoruz. Evet, bakın şu anda Bluetooth kablosuz kulak içi kulaklığımızla telefonumuz şu anda eşleşti. Şu anda kulaklığımızı müzik dinlemek için, telefon ile konuşmak için kullanabilirsiniz. Gayet basit. Ne yapıyoruz? Kulak içi kulaklığı iki saniye basılı tutuluyoruz. Kulaklığımızı açıyoruz. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Bluetooth ayarlarından yeni cihaz eşle diyoruz. Ve iki telefonla kulaklığı birbirine eşliyoruz ve kullanıma hazır hale getiriyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi ekranda kulaklığın ne kadar şarj seviyesine sahip olduğunu da görebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler, hoşça kalın.